Merhaba arkadaşlar. Yukarıya çıkmayı unutmuşum. Evet. Şimdi yeni bir oyunla karşınızdayım. Şimdi karakterimize ad koymamız lazım. Ne koyalım? Buna da Memo olsun. Tamam, play. Bu Memo. Hı. Video mu çekeceğiz şimdi? Bir de şeyine baktım. Hadi bakayım. Anladım. Etraftaki şu şeylere basmamız lazım. İlk kız. Bu, bunlara basacaksınız. Bombalara basmamız lazım. Yes. Ha? Ne yapacağım? Üf, çok zekice ve bir küfür etti. Niyeyse bunu Squid Game şeyine benzettim. Nereye gideceğim? Aa, yemek. Yemek ye. Ee, beş o. Donut bu kadar ucuz olamaz. Bir tane yiyeyim. Hatta iki tane. Bir dakika. Bir tane at yiyeyim. At at. Oyun oynayayım. Keyfim yerine gelsin. Çok mutlu oldum. Tamam. Aa, enerjim bitti. Uyuyacağım. Daha şu an tek derdimiz açım. Aç aç. Tek derdimiz bu ve video çekelim. Hı, küfür etmeyin. Küfür. Ne? Ben bir malım. Dereret. İyi kız. Tek tek. Tek. Tak. Diğer oyun gibi kolay bir oyun değilmiş. Oyun aşırı kolaydı. Bu zor, zorlayan bir oyun. Yeah. Teşekkür ederim. Ha, izlenme kazandım. Ben video çekeceğim. Aha, ikinci video. Tamam.
Tamam. Yani iyi. Tık. Tek. Çok kaliteli. Tabi bilgisayar da dünyanın en kaliteli bilgisayarı. <laughs> Bilgisayarın bir izlenme bile. Al işte sistem bozuldu. İkinci video. No, no. Tamam. Tamam. Bir de tıklamayınca gidiyor. Sıkıntı da var ve aşırı bomba var. Discord'dan yazdılar. Boş ver Discord'u. Hadi. Ha, tamam. Kırmızı mavi. Tamam, izlemeler kasıyorum ve açım. Birazcık yemek yiyelim. Hatta yeni buzdolabı alalım. Bir tane, bir tane, bir tane daha bundan, bir tane daha, bir tane daha. <laughs> Param yok. Param kalmadı. Uşağım, benim para. Bende para yok. Neyin gazı bu? Yalnız hani Roblox'un bir tane şey var ya. Ha bu arada Roblox o ses değiştirerek bütün her şeyi bok etti. O ses değiştirmeyecektin ha. Roblox oynamaya bıraktım lan. <laughs> Aa bu ne? Araba yarışı gelmiş. Kesin daha zor. Erkek adam niye pembe şey? Ha bu arada bu oyunları kızlar oynamasın. Neden mi? Karakter erkek. E a a a. Yeah. Ne kadar da iyiyim. Para kazandım. Yine video çekeceğim. Çünkü para. Baya kötü yorumlar yiyoruz.
Bitti. Tamam. Yani oyun güzel, ne diyeyim. Tabii. Ya sonunda para geldi. Dislike, dislike. Teşekkürler. Ben az önce mallık yaptım. Bilgisayar bozuldu. Kabloları takmam lazım. Ses kötü geldi. Okey. Artık ben çıkacağım. Yani bayağı bir izlemem lazım. Kapı yok. Kapı neredeydi? Ha, burada. Benim karakterimin adı ne? Ben ne koydum? Az zekalı biri olduğum için unutuyorum. Ve her şeyim sıfır. Bilgisayar almam lazım. Üf. Hı. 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 Alamıyorum. Hiçbir şey alamıyorum. Karakterim aç ve yoldan geçtikten sonra başa neler var. Ha, bura boş. Geri galiba her yer boş. Gidip bakacağım. Harita dolaşılıyor. Bayağı bildiğim harita dolaşılıyor. Ne? Ben bir şeyler buldum. Ne? Alberto. Neler yazıyor anlamadım. Alberto ne? Alberto diye birim var. Kim Alberto? Alberto sana mı girecek? Ben neredeyim? Kayıttayım. <laughs> Ha, pazar. Tesi. Ah, ah. Hiç komik olmayan şakalar yapıp herkesi rezil bir şekilde karşılamak. Acı. Yemek yemeden susuz kalıp. Aman da aman nelerde oynuyormuşum ben. Tık. Yani çok çıkmaya başladı.
Tamam. Teşekkür ederim. Açım, yemek yemem lazım. Yemek ye bir tane bundan. Bir tane bir tane bir tane. Uyuyacağım. Enerjim yok. E, evet enerjiymiş. Mutluluğumu doldurmam lazım. Gideceğim. Yemek bu oyunda çok sıkıntı. Allah aşkına bu nasıl bir oyun? Çok kötü kaliteli bir olmuş. He, bu oyunu demiyorum. Ya keşke bu oyunun kısmını istediğim gibi yapabilseydim. Ha, bu arada bu bir şey. Tek nefes. Mom mo. Memo. Memo olmuş. Yanlış okudum. Beni linçleyin. Ha, yorumlar niye yazmıyorsunuz? Bu tek nefes. Olmazsa benim ağzım. Bu tek nefes olduğu için devamını çekmeyeceğim. Neden mi tek nefes? Şu Allah aşkına şu yemek sıkıntısını aşırı çok çektiğim için tek nefes. Video çekeceğim. Hayır. Tamam. Tamam. Hepsini söylersem ne kaybediyorum? Bir abone kaybediyorum. Ve yeni şey takipçiler geldi. O, o. Ha, tırrat. Yani oyun zor değilemez. Kolay da değilemez. İyi de değilemez. Ben buraya takabiliyor muyum? Hayır. Aa, korktum. Yani dışarıdan diyorlar da başka bir şey sanacak. Ha, bu arada ben aşağı pek inmem. Ben bu videoyu yüzde çekmem lazım dedim. Unutmuşum. Kamerayı açacağım. Evet. De devam ediyorum, evet. Kamera ayağı. Tamam. Yine video çekeceğim.
Yer ki aşırı istiyormuş. O X O X O. Yani böyle olmuyor. <laughs> Çok mutluyum. Evet, oyun oynuyorum. Çok garip. Oyun oynuyorum. Bunun deneyimi değil. Bunu ben niye çizmiştim? Seni duyguyu Prada. Ne? Ne? O ne? Bir İngilizce. Tabii benim İngilizcem var mı? Yok. Yani sen de bilmiyorsun. Gidin Google çeviriden bakın. Aşırı P M P çıkıyor. Patlayıcı. Bir tane bassam mı? Seni duygucu Prada. Seni duygucu Prada. U ba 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 ba. Zengin olduk. Hayır. <laughs> Neye ihtiyacım vardı? Kamera. Evet, fakirim. Fakir kaldı. Mouse da alamayacağım değil mi? Mouse aldım. Evet, geriye kalan her şey yüz olduğu için yani parmak çekmek istemiyorum. Niye çekmek ki? Çarşaf. Üf, çok güzel oldu. Keşke kafayı değiştirsem. Çok iyi. Okey. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Burayı hiç sevmiyorum. Son çıktı. Yemek yeme. Az kaldı kasiyer. Ya. Ya. Ay. Tabii ki de öyle yapmıyorum. Yandan tıklıyorum.
Ben burada mı video çektim? Çekmiş olabilirim. Ya otuz istiyor. Çok kasayı değiştireceğim ben. Bu ne? Kurusu gibi kaldı. Kaç paraymış bakacağım. Ve ben şunu şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle yapsam. Kasa nerede? Kasa kasa kasa. Kasa. Hayır. Alamıyorum. Neden? Fakir. Gerçek dünyada değilim ben. Tabii ki de şaka. Tabii ki de. Ben kayıtta değilim değil mi? Kayıttaymışım. Kayıtta olmama sıkıntısını üç kere çektiğim için. Yani kayıtta olmamız nasıl bir şey söyleyeyim mi? Sona kadar yapmışsındır. Kaydı hiç kontrol etmedin. Kapanış yapacaksın. Basmak için şeyleri. Kaydı açmayı unutmuştum. Hayır! Küfür etme! otuz olmuş. otuz olmuş, otuz olmuş, otuz olmuş. Bana ne ki otuz olmuş sadece. Sadece şunu niye yaptığımı sorgulamak zorunda değilim. Ve sesim bacağıma dayandığı için duyamıyor olabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı var. E ama ha? Video He, video kesmişim buradaymış. Burada otuz şey otuz Ne oluyor? Bir şey almadan. Gidiyorsun değil mi şimdi? Garipsin. Hey sen. Beni duyuyorsan. Beni duy. Duyun sesimi. Duymuyorsan şunu diyeceğim. Bana ne? Çok rezil bir pozisyondayım. Seni duyucu Prada.
<laughs> Ben bu oyunu şu kadar yapayım. Hey sen, videoyu like at. Çabuk. Evet, içinde mermi yok. Ateş edemem. Bu kadar almışım. İçine mermi koymamışım. Sebep? Çünkü ben bir üşengecim. Kaçtayım. Tamam. Ne diyecektim? Like at! Bunu dedikten sonra bir şey söyleyeyim mi? Evet, merhaba. Devam ediyoruz. Artık bir zahmet alayım. Bir şey söyleyeceğim. Allah cezanı verir. Ya ne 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 istiyorsun? Ne ne oğlum ne ne istiyorsun? Otuzum var. Bak bunu bile alabiliyor. Kendi seviyedeyim. Allah aşkına ne istiyor lan bu? Bu ne istiyor? Kayıttayım. Kayıtta değilse mesaj olabilir diye düşünmüştüm. Kayıttayım. Ne istiyorsun? İstediğin her şeyi yaptım. Ne istiyorsun? Abi hareket. Ne istiyorsun sen? Senin gücü Prada. Senin gücü Prada. Uba ba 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 ba. E E E Allah aşkına patladı. Video kayıt gitmedi mi? Para? Bana para? Bana para yok. Video şey girdi. Anında kesildi mi? Sizin ben video çekeceğiniz zamanı.
Kayıtta. Kayıtta mı ya? Bakma ben mi geçtim? Eğer yanlış takarsam ne olur? Ne kabul etmiyor. Bana ne? Kabul etme bana ne? Para ver. Sonunda. <laughs> Para ver deyince vermesi. Ben niye YouTuber oyunları oynuyorum? Aa, aa, aa. Ne istiyorsun lan oğlum? Kameramı kapatacağım. Öne çık gir yapsam mı? Mal mal bir fotoğraf çektim az önce. Oyuna çık gir yapayım. Bye. Bir de buna bu oyunu uygun götürüyor. Ben play. Ben mouse almıştım. Ha bu arada gözün rengi. Böyle nasıl göstereceğim? Kendime kameraya bakıyorum. Bekle şuraya yap. Evet, gözüm rengi böyle. Gözüm beğenenler varsa Allah aşkına bakın. Evet, tek nefes olduğu için ne yapıyoruz? Ne bileyim ne yapıyoruz. <clears throat> Sıkıldım. Bu yüzden video çekmeyeceğim. Ya bu arada hani YouTuber'lar var ya. Hani arada sıra video çekmiyor. Sebep söyleyeyim mi? Sıkılıyoruz. Bıktığımız için böyle yapar. Kumanda. Ne bir şey söyleyeceğim. Çorabım yırttı. <laughs> Bu çorap yırtık. Bu bacağım bir iyi oldu. Ben malım. He. Videoyu altı çektim. Saçma bir şey oldu lan. Saçma şey. Heh, evet, bilgisayarın önüne geçtim. Şimdi almaya gideceğim. Lütfen alayım. Gidiyoruz. Mouse çekil ya. Bu mouse var ya engel. Tamam. Öncelikle tek nefes olduğu için bu oyundan çıkacağım. Ve bu video bu kadardı. Tek nefes bu. Like atmayı unutmayın. Bay bay.